Evet, cardisiac yüz on sekiz'in sunduğu programımıza hoş geldiniz. Ee, Fenerbahçe A Z Alkmaar deplasmanında üç birlik bir mağlubiyet aldı. Maçın skorundan ya da mağlubiyetten daha da kırıcı olan bir konu var. Sahadaki oyun, özellikle maçın son dakikalarındaki Fenerbahçe'deki sahadaki durum. Şöyle bir şey. Bir iki yarı oynandı. Fenerbahçe çok iyi oynadı, öyle bir şey diyemeyiz ama şunu söyleyebiliriz. Dört tane ciddi pozisyonu var. Ve kalesinde çok bir şey vermiyor. Bir tane şut vardı Tony Perret'in. Onun dışında aslında öyle çok bir şey vermeden pozisyonlar da buldu. Edin Dzeko ile çok net iki tane buldu. Maximin'le buldu. Ama Fenerbahçe skor bulamadı ve de devre böyle bitti. İlk yarının sonunda sosyal medyada olsun, gerek yani yorumlarda olsun biraz tepki vardı takıma. Olabilir. Çünkü Fenerbahçe'den daha iyi bir oyun istiyor insanlar. Ama Fenerbahçe'nin oyununda çok net bir eksik olduğunu söyleyebiliriz. Ki bizim analizlerde de özellikle belirttiğimiz bir konu var. Öndeki hız. Bazen maç önü analizlerinde, kadro tercihlerinde bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz kendimizce. Ama Fenerbahçe'nin akıcılığındaki problem çok net. Bu akıcılığındaki problemin de en büyük sebebi aslındaki öndeki oyuncuların atletik kabiliyetleri, çabuklukları ve de buna benzer şeyler. Geçen sene doksan dokuz puan alan bir takım. Bu takımın bir üst seviyeye geçmek için nelere ihtiyacı var? Yani taraflı tarafsız herkesin çok basit söylediği bir şey vardı. Fred olmadığında alternatif. Ön tarafta biraz daha atletizm, çabukluk. Hocanın da tespitleri buydu, anlatıldı, edildi. İşte belki bekler, işte Ferdi gidiyor, orada bir takviye. Kontratı biten oyuncular var. Açıkçası Fenerbahçe geçen seneden, sezondan sonra bu sene bazı önemli transferler yaptı. Ancak bakınca zaten sorunun da ana kaynağı burası bence.
Takımında Ferdi gibi bir oyuncu ayrılıyor. Ferdi sadece bir sol bek gitmesi ya da takımın önemli bir oyuncusu gitmesi değildir. Bir önemli oyuncunun gitmesi değildir. Ferdi'nin etkisi takıma oyuncudan da fazla. Bir oyuncudan daha fazla. Baskı geldiğine çıkartır, seni götürür. Yeri geldiğinde çabuk aradan böyle bir çıkar, dört kişiye ekarte eder, sana alan yaratır. Yani bir sol bek eksilmedi Fenerbahçe'den. Fenerbahçe'den bir oyun yapısı eksildi. Kongre süreçleri o bu. Jose Mourinho gibi bir antrenör geldi. Önemli. Evet. Ancak geldiğinden beri son bir iki maç hariç çok tatmin edecek bir şey göremedik. Şimdi biraz oyuna değinmek istiyorum. Nasıl değinmek istiyorum? Fenerbahçe bir oyun oynuyor. Defansta farklı bir yapı, hücumda farklı bir yapı. Şimdi misal sağ tarafı dün işte maçı ele alalım. Fenerbahçe topu aldığında Tadic içeri giriyor. Osayi yükseğe çıkıyor. Merkezde Amrabat var, o biraz bir tık geride. İsmail biraz sağ iç gibi. Muhtemelen Osayi de çıkacak. Tadic'in geri dönemezse edemezse çık, geçiş yersek orayı da kontrol et deniyor. Bir kere şunu söyleyeyim. İsmail'i ne zaman ipini tutarak oynattığın zaman İsmail dağılıyor. İsmail'e git, kovala, bas, yapış, ko- direkt git diyeceksin. Alanı korumaya geldi mi olmuyor. Performansı düşüyor. Ama dün yine ona rağmen İsmail çıkana kadar Fenerbahçe en azından bir oyunu vardı. İsmail çok oynadığı için değil. Ama İsmail bir şeyleri tamamlayabildiği, bastığı, orada karşı koyabildiği için. Fenerbahçe iki forvete döndüğünden sonra orta sahada genç çocuklar zaten atletik çocuklar fink attılar. Ve bu oyunu oynatmak istediğin oyuncunun taktik bilgisi çok yüksek olmalı. Pozisyon oyununu çok iyi bilmeli. Hücuma çıkışlarında güzel osayi ama dönüşler. Yediğin golde işte Mert öyle bir çalım yedi ki İşte Çağlar yükseğe çıkmaya çıktı. Becao da önde kaldı ki Tony Pereta çıkmayın diye o kadar anlattık. Analiz bak bir burada var. Maç önü analizine açın bakın isterseniz. Maç önü yayınında da söyledim. Çıkmayın, paylaşın, göbeği boşaltmayın. Örnek koyduk, görüntü koyduk, aldık görüntülerle işaretledik. Ben bunu kendim yapabiliyorum. Görmüyor mu teknik ekip? Hadi o gördü görmedi. Oyuncu. Bir maçtan önce adam ne yapıyor diye bir açar izlersin. Karşındaki rakip, kontentin kim bakarsın.
Merkezi boşaltmalar, etmeler. Ama işin başı, kimse kusura bakmasın. Ben burada Jose Mourinho futbolu öğretecek bir adam değilim. Hiçbirimiz değiliz. Ama gördüğümüzü de söyleyeceğiz. İkili forvete dönüyorsun, bir tarafın Tadic. Ki yaş belli. Tadic o forvette oynar. Arkasında oynar. Serbest oynar. Kenardaki o adam orta sahalaşabilen tempolu, dörtlemesi, akordeon gibi alıp daralması lazım. dört dört ikinin oyunu budur. Forvetimsi adamın orta sahanın kenarına koyarak oynayamazsın. Bu geçişler, dönüşler, oradaki kaymalar hala oturmadı. Oturacak gibi de gözükmüyor. Çünkü çabukluk ister, atletizm ister, koordinasyon ister. O yüzden ben diyorum ki Tadic yine iyileriydi. İkinci yarı kayboldu tabii dört dört ikiden sonra ne yapacak adam? Yuvarladı da yuvarladı, yuvarladı da yuvarladı. Ama Tadic'in etrafına vızır vızır bir takım yarat. Atletik alanı malanı falan gidecek gidecek gelecek böyle piston gibi. Baba oynatsın, sağa sola bıraksın. Önde Dzeko. Ki bu maç için aslında çok yanlış profil değil. Ama onun da etrafı çabuk adam ister. Öbür tarafta Maximin bandanayı da takmış kafaya zaten. Bir tek o işe ben mi uyuz oluyorum yani, anlamıyorum da. Neyse. Her şey batıyor belki. Oyuncuyla Japon oyuncu taş gibi durdu karşısında, inat etti, geçeceğim geçeceğim de takara tukara takara tukara aldı aldı yedi topların hepsini. Bir de daha aldı. Fred zaten sezon başından beri herkese trip atmaktan bilmem ne yapmaktan bir tane arayı yuvarladı, onun dışında yok. İlk yarı hiç gelmiyordu. İkinci yarı biraz gelmeye başladı ama orta saha boşalınca o da dağıldı. Bir gol yiyorsun. Sara'dan yediğin gol, takip etmeyen Fred. Sağ olsun Mert'le Çağlar'da boşalttılar ortayı. Nereye boşaltıyorsunuz ya? Ama birçok oyuncunun performansından bahsedebiliriz. Demek ki başka problemler var. Oyunsal var. Hocanın da verdiği var. Şimdi Ferdi gibi bir oyuncunun ayrılmasından bahsettik. Değil mi? Ferdi'nin ayrılacağı birçok önceden belli ki söyleyen Ali Bey kulübün başkanı da Ocak ayında Habertürk'te çıktı söyledi. O gün imza atması lazım gittiği gün alternatifinin. Ki sol bek olması lazım ha bir de. Çünkü Kostić sol bek değil. Hani bek değil, kulvar oyuncusu. O da sakatlıktan çıktı geldi.
Bu birinci konu. Ön taraf. Üç tane santraforu var Fenerbahçe'nin. Yusuf En Nesyri, Edin Dzeko, Cenk Tosun. Patlayıcılığı olan hiçbir tane adam yok. Zorlayacak, kenar forvet olacak, ikinci forvet olacak. Böyle diri, agresif. Adam da atıyorlar topu, at gibi koşuyor arkaya. Sen de kim koşacak? Peki bunları kimse görmüyor mu? Belki hoca da böyle düşünüyor, bilmiyorum. Peki ama madem bu duruma geldik, ona göre bir şey oynatmak yok mu? Jose Mourinho gibi bir adam, tekrar söylüyorum, adam futbol öğretecek halimiz yok. Bu kulüp uzun süredir başarısız. Futbolda. Etkenler, onlar bunlar. Konuşuyoruz bunları. Yeri geldiğinde bu konularda destek de oluyoruz, ediyoruz. Bunlar ayrı konular. Bunlar başka konular. Yok değil demiyoruz hiçbir şey. Ama sahada da yok mu sorun? Hep bir şey eksik. Çabuk eksik, sol bek eksik, Fred'in yedeği eksik, stoper eksik. Kaç sene santrafor yoktu. Bu sene üç tane var. Bir önce forvetlerle oynuyorduk. Şimdi santraforlar var. Kenarıya koyacağın adam yok. İşte Oğuz dedik, bilmem ne dedik. Şimdi performansı o bu. Ayrı. Avrupa listesinde yok. Oyun alacak adam yok. En son maçın sonunda hele gördüklerim beni mağlubiyetten daha da çok üzdü. Sahada çorba oldu dedim. Ondan sonra tam cacığa döndü. Rezil bir durum. En son Cenk Tosun forvet arkası oynuyordu. Önünde de Yusuf En Nesyri ile Dzeko vardı. Yeri geldiğinde hocayla da konuşmak gerekir. Bazı şeyleri söylemek gerekir. Bu hocanın kim olduğu, ne olduğu ayrı konu. Bazen hocalar dağılabilir. Her hoca mı dağılıyor? Peki sadece hocalar mı? Hadi. Fenerbahçe'nin bugünkü başkanı Sayın Ali Koç. Türkiye'nin en önemli iş insanlarından biri. Futbolu çok bilmesine de gerek yok. Peki ekip? Peki birileri çok basit bu söylediklerimizi görmüyor mu? Duymuyor mu? Anlatmıyor mu? İşte son on yılın puanında bu kadarız, olamadık. Ya bu, bu done değil. Bu bir şey. Ama izahat değil. Burada senede bir şampiyon belli oluyor. Bak bu bile, çünkü bu bir şeyleri örter. Davranışsal olarak sendeki eksikleri örter. Bir kere Fenerbahçe'nin en büyük eksiği futboldaki personel kalitesi.
Bu kadar şeyin içinde bakıyorsun öyle çok değişiklikler yok. Demek ki bu adamlar doğru insanlar değil. Ya da çok kalifiye insanlar değil. Buyurun şimdi anlatın. O öyleydi, bu böyleydi, şöyleydi. Söz verilmeyecek, söz vermeye gerek olmayacak kadro bu mu diye anlatın. O öyle oldu diye anlatın. Daha ligin neresindeyiz? Daha her şey olabilir bu arada. Fenerbahçe'nin inanılmaz bir kadrosu olan, Galatasaray'ın ise ne kadar yoktu Cevat Hoca ile falan bitirdi ki Denizli sezonu falan orada olanlar ayrı. Ama sonunda oraya kadar gitti. Her şey olabilir futbolda. Olmayacak değil. Bazen kaybederken doğru yap, yapınca bile kazanamayabilirsin. Bazen yanlış yaparak da kazanabilirsin. Ama her zaman doğru yapmaya çalışacaksın ki kazanmaya daha çok hak edesin, şansın olması için. Bu takımın futbol şubesi iyi yönetilmiyor. Ve de burada ya bir şeyler değişecek ya da artık çok net, açık bir sona doğru gidilecek. Ama nereye kadar? O, en sonunda bir şey de şu oyuncu arkadaşlara söyleyeyim. Hiçbir yanlış taktik, hiçbir yanlış hamle sizi bariz performans eksiğiyle bahane olarak sizi aklamaz, onu da açıklamaz. Kimler geldi geçti burada? Alex gitti ya. Alex gitti bu takımdan. Herkes gider. Performans asıl olandır. En azından dersin ki yüreğiyle oynuyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Normalde bugün maçın analizini yapmamız lazım. Yapacaktım da. Sonra dedim ki değil. Zamanı değil. Milli maç arası geliyor önümüze. O sırada bunlar için çok vaktimiz olacak. Ama önce düşünsel, fikirde bazı şeyleri değiştirmek lazım. Ya da biraz insanları bırakmak lazım. Belki olmuyordur. Belki olmuyordur. Ben birine git, birine gel, hayatımda demedim demem. Benim olaylara yaklaşım tarzım bu. Ben her zaman analitik olarak işi değerlendirmeye çalışırım ama bir sürü bizim de yanlışımız var. Eksiğimiz var.
Benden bugünlük bu kadar. Video ile ilgili görüşlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Tabii ki genel yapı ile ilgili Fenerbahçe'nin nasıl durumda olduğunu, ne olduğunu, ne yapması gerektiğini de yorumlarda yazarsanız sevinirim. Biz yine çalışmaya, analiz etmeye ve de olayları daha çok saha üzerine değerlendirmeye devam edeceğiz. Ama öncelikle işi doğru analiz etmeniz lazım ki doğru sonuçları bulabilirsiniz. Doğru analizin en basit toparlamalı ana başlığı bu. Bu takımın futbol şubesi iyi yönetilmiyor. Herkese iyi günler.